Adaleti biz çok ama çok önemseriz. Adalet olmadan devlet olmaz kanaati var bize. Bugünkü şartlarda biz işin adeta çığırından çıktığı endişesindeyiz. Her noktada tutarsızlıkla karşı karşıyayız. Benim görebildiğim kadarıyla AK Parti maalesef üzülerek ifade ediyorum, bizim temel değerlerimizi aşındırdı. İlkesellik, dürüstlük, adalet, şeffaflık, hesap verilebilirlik, bu temel değerler aşınınca o zaman ortaya bambaşka bir şey çıkıyor. Çok açıkça ifade edeyim. Cumhur İttifakı'nın geleceği yok diye görüyorum. İnsanlar işsiz, insanlar geçinmekte zorlanıyor. Tayyip Bey ve çevresindekiler de siz hangi ülkede yaşıyorsunuz ya? Kim aç kalmış? Gelsin karnını doyuralım yoksa sen doyur diyor. İş o kadar basit değil. Bu dediğim sıkıntıyı çeken Türkiye'de on on beş milyon insan var. Niye ya? kırk senedir, elli senedir bütün toplu sözleşmeler açlık sınırında yapılıyor. Böyle bir mantık dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Açlık sınırı. Bir kere o sınır kırıldı. O da bin dokuz yüz doksan altıda Erbakan Hoca başbakan olduğu zaman. Bir numara mesele israf yapmayacaksınız. Ekonomik olarak kısa vadede size getiri sağlamayan her şey israftır şu anda. Gençlerde bir ümitsizlik var. Gençler hakikaten geleceğe endişeyle bakıyorlar. Ama şunu bilsinler, bu çözülemeyecek bir problem değil. Birkaç sene içinde çözülebilecek olan bir problem. Afganistan'da son kırk yıldır, bunun son yirmi yılı Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı olmak üzere bir bağımsızlık mücadelesi vardı. Bana göre ne derse desin Amerika, Amerika yenik çıktı bu mücadeleden. Bu tip projeler birilerinin aklından geçmesi bile bana doğru gelmiyor. Niye biz Afganlıları getirip de Türkiye'de kampta bir koruma altına alalım, karınlarını doyuralım? Bundan ibaret değil mi? Ve Afganistan'da kuralım o kampları. <laughs> Niye Türkiye'de kuruyoruz? Artık tek başına Tayyip Bey'in seçilemeyeceği kanaate hakim. O da bunu görüyor. Onun için de çare arıyor. Bundan dolayı önümüzdeki senenin sonbaharında bir seçim olabilir. Ondan önce seçim olabileceği kanaatini taşımıyorum. Bazen kanunlar da eğilip bükülebiliyor. Kusura bakmasınlar. Benim adalet mekanizmasına güvenim kalmadı, zayıf. Emniyeti, güveni sağlayamazsanız adalet o demek, o zaman insanlar yatırım yapmıyor. Ben burada yatırım yapacağım. Yarın o yatırımın geleceği hakkında güvencem olmayacak. E niye yapayım diyor bu sefer. Şu anda tarımdaki en büyük sıkıntı tarım girdilerinin yüksek olması. Bir numaralı yapılması icap eden iş tarım girdilerindeki vergilerin tamamının kaldırılması. Sadece takip etmek istiyorsak hadi yüzde bir vergi kalsın.
Mutlaka Türkiye'nin bölgesel bazda ve ürün bazında politika üretmesi gerek.
Politika.
Yani bizim bir fındık politikamız olacak, bir çay politikamız olacak, bir zeytin politikamız olacak. Biz Saadet Partisi olarak dokuz bölgeye ayırdık Türkiye'yi. Orada tarımda, hayvancılıkta ne yapılabilir? Toprağımız var, suyumuz var, çiftçimiz var. Onlara bizim vereceğimiz destek vergilerin kalkması.
İşte
Bizim bütün köyleri ilçelerle rahat ulaşabilir hale getirmemiz, her köyü de yaşanabilir bir şart.
köyleri modernleştirmek lazım.
Sanayi dediğimiz zaman iki konu çok büyük önem taşıyor. Birisi çevre. Biz çevreyi korumayı Türkiye'yi korumak gibi görüyoruz. İki, yüksek teknoloji. Senede en az yüz milyar, yüz elli milyar kaynak tahsisi bunlara verilir.
Bu kaynak nereden bulunacak?
İsrafı önleyerek Ziraat Bankası kurulmuş çiftçi için.
Tasarruf. Al.
Etibank kurulmuş madencilik için.
Madenler için.
Sümerbank kurulmuş tekstil için. Niye biz benzer bir sistemi yeniden modernize edip hayata geçirmeyelim? Niye Etibank bütün madenciliğin finansmanını üstlenmesi, başkalarına destek vereceğine sadece maden konusundaki yatırımcıyı alsın? Ziraat Bankası'nın ya turizmle ne alakası var? Yani Tayyip Bey değişmedikçe hiçbir şey değişmez. Bu dediklerinizin hepsi geliyor. Tayyip Bey'in bütün politikalarını sil baştan değiştireceği anlamını taşıyor. Ben buna binde bir ihtimal bile vermiyorum. Vermiyorum.